İsm-i Azam Allah'ın esması içinde tecellileri en çok e, bizi kuşatan isimdir. Peki İsm-i Azam nedir? Allah ismi mi, Rahman ismi mi, Hay ismi mi, El-Kayyum ismi mi, başka isim mi? Şimdi şu isimlerin İsm-i Azam olma ihtimali var. Birincisi Allah ismi, İsm-i Azam olabilir. La ilahe illallah İsm-i Azam olabilir. Er-Rahman İsm-i Azam olabilir. Er-Rahim İsm-i Azam olabilir. El-Hay ismi İsm-i Azam olabilir. El-Kayyum ismi İsm-i Azam olabilir. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ayetül Kürsü'nün başındaki olan e, bu hitaplar, o Allah ki ondan başka ilah yok. O haydır, her an diridir, kayyumdur. Bütün işleri kontrol eden Allah'tır anlamında olabilir. La ilahe illa huvel hayyul kayyum. O Allah tektir, o kayyum ve haydır. İsmi İsm-i Azam olabilir. Rab, yani Ya Rab derken o isim İsm-i Azam olabilir. Hannan ismi İsm-i Azam olabilir. Mennan ismi İsm-i Azam olabilir. Bedi'us semavati vel ard, yeri ve göğü yoktan hiçbir örneği, benzeri, ham maddesi yokken var eden İsm-i Azam olabilir. Yine Ya Hannan en, en güzel dualarımızdan biridir. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Bedi'as semavati vel ard. Bu, bu kelimeyi çok söyleyeceğiz. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Bedi'as semavat vel ard diye.